Testosteron yüzünden başımıza açılan olaylarla ilgili bir şey daha söyleyeceğim demiştim arkadaşlar. O da Cem Yılmaz'ın boşanma davası. Yanlış hatırlamıyorsam Cem Yılmaz aldatmış, o yüzden boşanmış. Böyle bir şey mi var? Evli değil şu an artık. Boşandılar. Şöyle bir şey olmuş. Nafaka davası açılmış. Ayda on bin dolar sonsuza kadar. Sonsuza kadar. Sonsuza kadar ya. Öyle gözüküyor. Süresiz. Yani diyelim ki gerçekten aldatmış olsun. Abi aldatmayı hiç kimse tasvip etmiyor. Ama şöyle bir şey var. Erkeğin içinde her zaman olan bir hormon yani. Erkeğin içinde her zaman olan bir içgüdü. Sürekli işte o şeyi, tohumu sürekli kadınlara evet bırakmam lazım. Ona, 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 ona bırakmam lazım. Ve sürekli kendini tutuyorsun. Sürekli o içgüdüye karşı mücadele veriyorsun bir erkek olarak. Bütün erkekler böyle. Hani demiştik ya, içgüdüne karşı geliyorsun. Neden? Medeni olabilmek için. Neden? Çünkü içgüdün senin başına bela aslında. Birçok konuda başına bela. O şekilde yaşamak isteyen insanlar da var. Eyvallah. O da bir tercih. Yani işte ben evlenmeyeceğim. Sürekli işte kısa süreli ilişkiler, tamam. Ya da işte tek gecelik ilişkiler, ona da eyvallah. Bence bir enerji kaybı ama o da senin tercihin. Bir de mesela tamam o şekilde yaşıyorsun da elli yaşına geldiğin zaman ne olacak? Ya da altmış yaşına geldiğin zaman ne olacak? Elde var sıfır gibi bir şey olacak yani. Neyse abi. O insanlar altmış yaşına gelmeyi düşünemiyor bile. Neyse abi, önemli değil de. Bu gerçekten bizim erkeklerin başına bir bela. Ve bu belayı yaptı. Hele ki onunla şeyler ünlü insanlar yani. Ünlü, zengin insanlar. Aldattın abi. Tamam. Yanlış iş yaptın, tamam. Cezasını da çek, eyvallah. Kadın senden ayrılmak istiyor, ayrılsın, eyvallah. Tazminat istiyor, ver. Sonsuz para ne? Sonsuz lira. Yani hangi suçun cezası sonsuz lira? Hangi suçun cezası sonsuz lira? Yani herhangi bir para cezası olan bir şey söyle. Hangisinin cezası sonsuz lira? Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Ben bunu şeyle konuştum. Burhi ile konuştum. Dedi ki evlilik anlaşması, sözleşmesi yapılırsa o zaman yırtabilirsin. Hani o sözleşmede bir şey yazdıysan eğer. Ama onun haricinde sıçtın. E o zaman ben ne diyeyim? Ben tamam, ben evliyim. Benimki tamamen kumardı. Çünkü çok fazla böyle tanışmadık. Hani size tavsiye etmeyeceğim şeyleri ben yaptım. Ben size hep diyorum ya, bir sene birlikte yaşayın evlenmeden önce. Ben yapamadım. Elimde imkanım yoktu. O yüzden biraz kumar oldu. Tuttu. Tuttu ve on iki senedir birlikteyiz. Ama arkadaşlar sizin tutacağı belli değil. O yüzden yani bu koşullar altında insanlar tabii ki evlenmeyecek. İnsan tabii ki evlenmeyecek. Yani en azından şunu düşünmeyin arkadaşlar. Evet, şu noktaya geldim, şu yaşa geldim, artık evlenmem lazım. Kesin. Öyle bir zorunluluk yok. Hele ki bu koşullar altında nasıl olacak o iş? Nasıl olacak abi o iş?
Yani hanginizin sonsuz lirası var? Sonsuz lirası olan <laughs> adam var mı abi içinizde? Ve bir şey diyeyim, adam mesela şeyin farkında. Elindekinin avucundakinin yarısının gideceğinin farkında. Karısını sevmiyor, ayrılmak istiyor. E ondan sonra illegal yollara başvuruyor adam. Şansını deniyor. Şansını deniyor, illegal yollara başvuruyor adam. Yani kadına da sıkıntı bu. Erkeğe de sıkıntı. Bu tür durumlara, pozisyonlara o zaman sokmayın kendinizi yani. Baştan sokmayın diyeyim. Yani bu durumlar, bu şartlar altında kim kendisini bu duruma sokar ki yani? Eğer kanun buysa kim kendisini bu duruma sokar? Abdullah Çankaya, ulan belki hiçbir zaman o maaşı göremeyeceğim. Ben şeyi merak ediyorum. Cem Yılmaz peki yani sonsuza kadar zengin olacak diye bir şey yok ki. Adam nasıl her her ay on bin dolar verecek? Her ay on bin dolar iyi para lan. Her ay yüz seksen yüz doksan bin lira. Her ay. İyi para. Dolarla nasıl öyle resmi paramız vardı bizim. Ha tabii o da. O da. Yani çünkü her ay mesela yüz seksen bin lira desen belki beş sene sonra <laughs> hiçbir anlam ifade etmeyecek o para. Kur korumalı maaş almış resmen. Hangi memurda var abi böyle maaş yani? Hangi emeklide var? yirmi sene çalışıyorsun. yirmi sene çalışıyorsun. Emekli oluyorsun. Sana veriyorlar mı kur korumalı maaş? Veya on bin dolar. Şeyda Aslan mantıksız demiş. Sabri Gülseven. Sen hiç tanımadığı kişilere çıplak fotoğraf gönderen kadın gördün mü? Kaizen harbi. Çok saçma harbiden demiş. Burak Ceyhun yetmiş K'ya indirmeye çalışmıştı, kabul edilmemiş. Şeyda Aslan kadın da nafaka ödesin demiş. Şimdi teknik olarak o oluyor. Bildiğim kadarıyla o oluyor. Ama olan var mı? Pratikte illaki vardır. Türkiye'de illaki vardır. Teknik olarak oluyor da pratikte kaç tane var bilmiyorum. Akhenaton Öznanış doğru söylüyor. Amerika'da olsa bile aylık on bin dolar iyi para. Amerika'da yaşarsın ha. Tabii bin dolar şey kira. Ahmet Ülkü, kadın aldatmışsa erkek ayrılıp nafaka alabilir mi? Kadın o kadar para kazanıyorsa alabiliyor diye biliyorum. Mecan üç yüz. Şeyma da Acun'dan alıyor nafaka demiş. Burak H. Efe Aydal'ın tavsiyesi evlenmeyin. Yani şu çok çok önemli arkadaşlar. Sadece bu, bu konu için değil. Sadece bu konu için değil. Bazen biraz abarttığımı düşünüyorum şey konusunda. Geleceği düşünmeye çalışma. Hani hep derler ya, geleceği çok fazla düşünme, bugün de yaşa. Tamam, ona da eyvallah. Biraz bazen gelecek düşüncesi, gelecekte ne olur? Geleceği anlayabilme, anlamaya çalışma konusunda biraz abarttığımı düşünüyorum. Ama gene de bu noktaya gelmemi sağlayan o yani. Gelecekte ne olabileceğini kestirmeye çalışıp ona göre önlemler almaya çalışmak. Bazen de şey diyorum ya, aman boş ver. Bazen de onu diyorum abi. Boş ver ya, bir şey olmaz. Ne demiş Demirel? Sorunları sorun etmezseniz sorunlar ne lan? <laughs> Sorunlar sorun olmaktan çıkar. Ama arkadaşlar yani büyük iş yapacaksanız Bunun planını yapmanız lazım çoğu zaman. Risk alacaksanız bile calculated risk dedikleri. Hesaplı risk. Bu risk sana, bu risk sana kazanç sağlayacak mı? Mesela benim şu an evlilik hayatım artısı eksisi baktığın zaman, tarttığın zaman tabii ki eksisi şey. Yani bir erkek full böyle özgür olmak ister ya, ona da gideyim, oraya da gideyim, oraya da gideyim. Tabii ki özgürlüğün yok. Özgürlük gidiyor ama özgür gittikten sonra aldığın, karşılığında aldığın değiyor mu? Onu tarttığın zaman benim değiyor. Ama herkesin değecek diye bir kural yok. Yani o ne abi peki? Evde iki kişilik bir takım olmak. Evde iki kişilik bir takım olmak. Yani takım çalışması yapabilmek. Gerçekten işime yarıyor. Ben tek başıma olsam evde sıçarım yani. Birçok işimi yapamam. En en çünkü çok fazla vakit alan bir sürü işler var yani evin içinde. Onları yapam- yapamam yani. Yapmaya çalışırım. Bu sefer bu, bu işimi yapamam. Yani bu bir takım çalışması ve takım çalışması olarak birçok konuda, yani birçok konuda takım çalışması yapıyoruz. En, yani en basit projelerde, en basit yapmak istediğimiz şeylerde bile. Ya da işte Amerika'ya gittik, orada bile. Film çekmek istiyoruz, orada bile. O işe yarıyor. O yüzden getirisi götürüsünden daha fazla benim için. Benim için daha iyi. Bunların hepsini tartmanız lazım arkadaşlar. Bunların hepsini düşünmeniz lazım. Değecek mi? Değer mi? Bazı insanlar için değebilir. Mesela paranız çok fazla yoktur. Evlendiğiniz zaman iki kişi çalışacağınız için maddi durumunuz biraz daha iyi olacaktır falan. Mesela. Bu da bir düşünce. Ya da evlenmek zorunda bile değilsiniz. Ve o noktaya geleceğiz biz abi. Hani şu an birçoğumuz, yani bizim tayfanın birçoğu şey ya, annesi babası ayrılmış insanlar. İlk başta böyle tek tükken üzülüyordum. Ya falan yapıyordum böyle, ne kadar kötü falan. Gittikçe arttı, gittikçe arttı. Ondan sonra dedim herhalde bizim gerçeğimiz bu. Bizim gerçeğimiz bu yani. Çünkü modern insanlar şey oluyor. Bir noktadan sonra ulan diyor ben mutlu değilim. Hani sevgililer nasıl ayrılıyorsa eskiden böyle bir şey yokmuş. İşte evlendiğin zaman o hayatın sonuna kadar götürüyorsun. Ama şu an internet olduğu için, sosyal medya olduğu için dünyayı daha fazla görüyorsun. Dünyayı daha fazla gördüğün zaman lan diyorsun ben bunu çekemem yani. Bunu mu çekeceğim lan diyorsun. Ayrılıyorsun. Biraz daha gözü açık olması, insanın biraz daha gözünün açık olmasından kaynaklanıyor. Bunun next level'ı da hiç evlenmeden çocuk olmak olacak herhalde. Çocuk sahibi olmak olacak herhalde. E ne yapalım? Ne yapsın insanlar yani? İlk başta laf ederler. Birinci jenerasyon çok böyle mırın kırın yapar. Oo bu ne ya, piç mi falan. Ondan sonraki jenerasyon anlayışlı artık olur yani. Ne yapalım? Eskiden benim küçüklüğümde annesi babası ayrı olunca böyle şey yaparlar. Parmakla gösterirler. Vah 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 yazık. Hapa da başlar bu falan. Şimdi o kadar çok var ki piyasada o kadar hap yok. O yüzden hapa başlamıyorlar. <laughs> Şu an çok o kadar hap yok zaten piyasada. O yüzden sıkıntı kalmadı. Elimizde tek kutsal aile kaldı. Aman toylar evlenmesin. Oyuncaklar mı yani? Şey toy mu? Nasıl toylar? <laughs> Ne tür toylar abi? Ulaş abi, genç kızlar belli tip erkeklere çekildiği için bana ünlü de sevgili yapmak zaman kaybı gibi geliyor. Sen ne düşünüyorsun? Şimdi çok fazla e, tavsiye verilir ya arkadaşlar. İşte piç olacaksın. Yok böyle kızlara kötü davranacaksın. Bad boy olacaksın bilmem ne. Arkadaşlar olay şu. Yani o tavsiyeler bize göre değil. Bizim tayfaya göre değil abi. Bizim tayfa nedir abi? Nokta atışı. Çünkü ben hep şunu görüyorum. Mesela kız arkadaş yapıyor. Ben şununla birlikteyim. Ya çok çok iyi değil ama hiç o yoktan iyidir falan. Ya biz böyle saçma şeylerle vakit kaybetmeyiz arkadaşlar. Ben şeyi hatırlıyorum. Uzun süre kız arkadaşım yoktu üniversitedeyken. Şey diyordum ki kendimi onaylamaya çalışıyorsun, tamam mı? Beceriksiz olduğundan mı yoksa yok benim standartım var. Kendi kendine onu böyle telkin etmeye çalışıyor. Yok yok abi benim standartım olduğu için falan. Onu kanıtlamaya çalışıyor ama bir taraftan da şeyim var yani, acaba beceriksiz olduğum için mi ya falan böyle ister istemez onu düşünüyorsun. Ondan sonra kısa bir süre içinde bir kafaya koymuştum. Böyle iki gün içerisinde falan kız arkadaşım olmuştu abi. Yani çok kafaya koyarsanız olur. Ama bence gerek yok. Bence çıtanız olmalı. Kafanızın gerçekten uyabileceği. Yani nokta atışı olmasının sebebi şu. Diğeri gerçekten bizim gibi insanlar için enerji kaybı arkadaşlar. Enerji kaybı, zaman kaybı, para kaybı. Bir de mesela biriyle birlikte oluyorsun. Aylarını geçiriyorsun. Belki sene ayrılıyorsun. Başka biriyle birlikte oluyorsun. Hadi sıfırdan. O gerçekten çok yorucu. Bizim gibi ciddi düşünen adamlar için, ciddi düşünen baylar için gerçekten yorucu yani. Abi yurt dışında yaşasam bile annem kız arkadaş bulmamı çok istiyor. Ben ise kendime güvenim yok, kendime odaklanmalıyım diyorum. Annem ise bazen gene de ısrar edebiliyor bu durumsa. Abi bizim hiç tanımadığımız böyle düğünde falan konuştuğumuz dayılar vardı. Mesela ben lise birdeydim. Kız arkadaşın yok mu diyordu. Yok diyordum. Olacak. Sonra şey yani gezeceksin tozacaksın ama o kadar. Bir de ama o kadar daha ciddi de yapma. Be eyvallah abi. Dinlemedim. Bu arada abi e, gençlik fotoğraflarımı veya gençlik videolarımı falan görüyorum. Abi ne kadar yani elim yüzüm düzgünmüş ya. Bir. İkincisi de çok zayıfmışım. Şey olayı var demişimdir. Ben küçükken çok şişkoydum.
Maalesef ailenin bilinçsiz besle, beslemesi, eski kuşağın hani gürbüz çocuk, şişman çocuk, sağlıklı çocuktur kafası yüzünden çok şişmandım ben ortaokuldayken falan. O yüzden psikolojik olarak bende şişmanlık şeyi vardı abi. Hani kendini şişman görme hastalığı gibi bir şey, psikolojikti yani. Ve şimdi geriye dönüp baktığım zaman, çünkü ben daha sonra otuzlu yaşlarda falan yetmiş beş kiloya düştüğüm zaman böyle başım dönmeye başlıyor. Lan diyordum yetmiş iki kilo ben nasıl olmuşum üniversitedeyken. Şimdi işte o zamanki şeye bakınca görüyorum. Çok zayıfmışım abi. Haddinden zayıfmışım yani. Ama yani tipim falan lan diyorum ben. Yani bu tiple nasıl kendine güvensizmişim lan? Nasıl kendine güvensizmişim lan diyorum yani bu tiple. Şu klasik laftır arkadaşlar ve bunu kesinlikle siz de yaşayacaksınız. kırk yaşınıza geldiğiniz zaman siz de kesinlikle yaşayacaksınız. Ulan diyeceksiniz. Şu kafamla yirmi yaşında olacaktım var ya. Ulan be. Onu diyeceksiniz ama yapacak bir şey yok. Zaman makinesiyle yirmiye dönmek ister miydim? Hayır. <laughs> O dersleri tekrar çalışamam. Askere bir daha gidemem. Cem Y. Şimdiki aklım olsa klasiği. Zeynep, Kezban arkadaşım her hafta yeni sevgili yapıyor. Benim hiç sevgilim olmadığı için ezikleyip duruyor. Onun ilişkilerini görünce ben tiksiniyorum. Kezban arkadaşım bir de çirkin değil mi üstüne? Çünkü çirkinler çok şey oluyor. Devir daimi çok oluyor. Ve onu çok net gördüm yani. Harbiden. Çirkin olduğu zaman devir daimi çok fazla oluyor. Onlar daha aktif oluyorlar ya. Hayat onlara <laughs> hayat onlara güzel. Şey sıkıntısı yok ya, güzel kızlar gibi. Başında sürekli vızır vızır şey yapan erkek. Gerçekten o bir sıkıntı yani. O bir sorun. Ya da işte sevgili olduğu zaman mesela seni bırakmam falan diyen böyle barzo maço erkek falan. O sıkıntı olmadığı için.